Merhaba arkadaşlar. Bugün entes rga-15S modelini inceleyeceğiz. Reaktif güç kontrol rölesi Entes'in. Öncelikle rölemize enerji verdiğimizde bu şekilde bir ekran geliyor. Buradan adım adım ilerleyeceğiz. Saat dilimi 3. Tarih bugün 22.05.2021. Saat o şekilde. AT primer dedi bizim akım trafomuzun primer değerini sorguluyor burada. Farz edelim ki akım trafomuz 4000 4000'e 5. Buradan 4000 olarak ayarlayacağız bunu. Şuradan ok yönlerini buradan ayarlıyoruz. Arttırma, azaltma ve sağ şeklinde. İleriye dediğimiz zaman seçiyor. Akım trafosunun sekonder değeri bu. Bölü 5 olarak giriyoruz. Akım girişi 2. Bunu pasif yapıyoruz. Burada iki farklı akım trafosu bilgisi alabiliyor. Bir alçak gerilim panonuzdan gelen akım bilgisini alıyor. AT1 olarak. Bir de akım trafosu girişi 2 var. Bu da OG kısmından da bilgi alabiliyorsunuz ama bunu şu an öyle bir sistem olmadığı için pasif yapıyoruz. Sistem frekansı Türkiye genelinde 50 Hz oluyor. Burada da sisteminizin nasıl olduğunu belirtiyor. Kapasitör artı reaktör birlikte demek, yani sisteminizde hem kondansatör hem de harmonik filtre aynı kademede olduğunu belirtiyor bu. Bu da kapasitör artı reaktör de, yani sistemde hem kapasitör hem de şönt reaktör olduğunu belirtiyor. Bizim sistemimizde kapasitör artı reaktör var. Bu da kademelerin devreden çıkması ve devreye girmesi için kullanılan süreler. Hedef kosinüs fi 1 her zaman yakın olmasını istiyoruz. Jeneratör girişimiz yok. Referans kademe de, referans kademeyi burada bu röleyi tanıtırken en yüksek güçteki değerini girmeniz gerekiyor. Yani toplamda 12 kademe var. Yani 12. kademe en büyük kademeniz ise bunu girmeniz gerekiyor. Referans kademe farz edelim ki 12 olarak girdiğinizde. Tabi bizde şu an bir şeye bağlı olmadığı için, ne akım trafosu ne de gerilim uçları bağlı olmadığı için şöyle göstereyim, sadece enerji veriyorum ben buna. Bobin ucuna. Bağlı olmadığı için tanıma yapmayacak.
Soketi yerinden çıkmıştı. Soketini tekrardan taktım. Şimdi devam ediyorum anlatmaya. Bunu 12 olarak seçiyorum. Buradan tanımayacağını söylemiştim zaten. Hızlı tanıtma bu kadar. Sistemde bir aksaklık var da tanımıyorsa eğer buradan tekrardan tanıtma yapabiliyorsunuz. Bu otomatik kademe tanıtma. Bir dakika, auto setup'a geleceğiz. Buradan kademe tanıtma ve otomatik bağlantı bulma. Bağlantı bulma sisteminizde fazlar arasında bir dengesizlik varsa, yani L1'den gelen akım uçları L3'e bağlandıysa falan bu onları algılayıp düzeltiyor. Bu da otomatik kademe tanıtma da kademelerinizi tek tek tanıtıyor. Kaç kademe bağlıysa 1'den 15'e kadar bağlıysa 15 kademeyi tek tek tanıtıyor. Başla dediğiniz zaman şifre fabrika çıkışı 00 olarak geliyor. Referans kademeyi az önce göstermiştim zaten. En yüksek kademeyi yapmanız gerekiyor. Girdik mesela. Ama şu an çıkış olmadığı için bağlamayacak tabi. Bunun normalde elinizde dükkanda kumandanın doğruluğunu test etmek için şurada F5 tuşuna 3 saniye basılı tutun. Yani akım veremeyeceğiniz için sadece kumandayı kontrol edeceksiniz. Manuel olarak kontrol etmeniz lazım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 15. kademeye kadar tek tek manuel çektirebilirsiniz. Şu an çekmeyecek çünkü çıkışlar bağlı değil. Buradan çek bırak çek bırak yaptırarak kumandanızın doğru olup olmadığını kompanzasyon panonuzda kontrol edebilirsiniz. Evet, buradan çıkıyoruz. Şimdi farz edelim ki kompansasyonu tanıttınız ama bir sıkıntı çıktı. Otomatik tanıtmayı da yaptınız. Kademeleri de kontrol ettiniz. Tabii kademeleri de kontrol etmediniz. Kademeleri buradan kontrol ediyorsunuz. Buradan kademe bastığınız zaman buradan hepsini tek tek kontrol ediyor. Eğer bir sıkıntı varsa, kompanzasyon tanımadıysa şuradan F1'e uzun süre basılı tutuyorsunuz. Fabrika ayarlarına döndürüp tekrardan tanıtın. Büyük ihtimalle sorun çözülecektir. Yedekleme ve geri yükleme seç. Evet. Fabrika ayarlarına dön. Seç. Seç dediğimizde fabrika çıkışı olarak şifre 000 olarak geliyor. Çık dediğinizde, kaydet ve çık dediğinizde cihaz resetleniyor. Yani komple sıfırdan kapatıp tekrardan kendini açıyor.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu cihaz hakkındaki yorumum bu kadar. Bu reaktif güç kontrol rölesi de RGA ve RGSR'nin bütün modelleri menüsü aynıdır. Genel olarak hepsini bu şekilde tanıtma yapabilirsiniz. Herhangi bir anlattığımın dışında bir sorun olursa yorumlardan bana ulaşırsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.